Öncelikle şunu söylemek isterim ki onların arayışı güvendir. Bu doğrultuda onların en büyük özelliklerinden biri olaya şüpheyle yaklaşmaktır. Güven arayışları onları konfor alanına itebilir. Kendilerini güvenli hissettikleri yerlerde, kendilerini güvenli hissettikleri arkadaşlarla kendilerini güvenli hissettikleri rutinleri oluştururlar ama bu konfor alanları onların aynı zamanda en büyük dezavantajları da olabilir. Konfor alanı videomu da şuraya bırakmak istiyorum. Olaya genelde şüpheyle ve kararsızlıkla baksalar da sağlıklıya yakın tip altıların sezgileri kuvvetlidir. Tip altılar için kendini garantiye almak öncelikli bir durumdur. İhtiyatlılardır ve grup odaklı davranırlar. Tam bir takım oyuncusudur ama aynı şekilde karşı taraftan da takım oyunculuğunu beklerler. Sadakat yani sadıklık özellikleri gelişmiştir. Onlar için düzenlerinin bozulmaması çok önemlidir. Bu yüzden de değişime ve gelişime direnç gösterebilirler. Konuları erteleyip halının altına süpürmeye meyillidirler ve bu yüzden de pasif agresiflik özellikleri vardır. Otoriteye güvenirlerse sadıktırlar ama güvenmezlerse de isyankar olabilirler. Yansıtma özellikleri güçlüdür. Merak edenler için yansıtma videomu da buraya bırakıyorum. Çatışmadan mümkün olduğunca uzak kalmaya çalışırlar. Kendilerini stresli ortamlara sokmaya çalışan kişileri sevmezler. Sorgulayıcı özellikleri yüksek seviyede olduğu için endişe ve kaygı onlar için olmazsa olmaz diyebiliriz. Sağlıksıza yakın durumlarda savunmacı ve alıngan olabilirler. Hangi durumlarda sağlıklı, hangi durumlarda sağlıksıza yakın oluyor? İsterseniz gelin ona bakalım. Tip altılar sağlıklı tip dokuzun özelliklerini gösterdikçe, yani kısaca uyumlu, uzlaşmacı, hoşgörülü, dengeli özellikler gösterdikçe sağlıklı seviyelere doğru çıkarlar. Sağlıksız tip üçün özelliklerini gösterdikçe de onları da kısaca şöyle sayabiliriz. Karamsarlık, bahane mekanizmaları oluşturma, rekabetçi ve benmerkezci davranma gibi özellikler. Bu özellikleri gösterdikçe de sağlıksız seviyeye doğru düşerler. Sağlıklı tip altılar son derece dost canlısı, sadık, destekleyici bir insan olabilirken sağlıksız tip altılarda paranoya veya bağımlılık gibi ruhsal problemler gözükür. Bu da tip altıların iki ayrı ucunu gösteriyor. Varsa görüşlerinizi yorumlarınızda görmek isterim. Bir sonraki videomda görüşene dek Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın.